Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezon başlıyor ve temsilcimiz Galatasaray ilk maçında Eintracht Frankfurt deplasmanına çıkıyor. Ben de bu videoda rakibimiz Eintracht Frankfurt'un nasıl bir takım olduğunu, neleri iyi yaptığını, neleri iyi yapamadığını ve Galatasaray'ın galibiyet almak için neler yapması gerektiğinden bahsedeceğim. Gelin videoya giriş yapalım. Eintracht Frankfurt Bundesliga'ya ilk iki maç 2 galibiyetle başladıktan sonra son maçta Bayer Leverkusen'e 3-1 mağlup oldu. Takım çok etkiliydi. Sezona güzel başlamıştı ve geçtiğimiz yıldan bu yana da galibiyet serisi vardı. Son maçta bunun bozulmuş olması en azından biraz özgüvenlerini kırması açısından Galatasaray için iyi olduğunu söylememiz lazım. Peki Frankfurt nasıl bir takım? Frankfurt bir kere çok koşan bir takım. Her maç 115-120 kilometre koşuyorlar. Bundesliga'da genelde takımlar zaten bu seviyede ama Frankfurt bunun da zaman zaman üzerine çıkabiliyor. Mücadelesini hep yapıyor. Ve genelde geçiş oynamaya çalışıyorlar ve rakibin hatalarını değerlendirerek geçiş yapmaya çalışıyorlar. Burada da kanatları etkili kullanıyorlar. Dikine uzun paslarla hemen kanat oyuncularını topla buluşturup kaleye etkili bir şekilde gitmeye çalışıyorlar. Genelde alan markajını tercih ediyorlar. Yani adam adama yakın savunmadan ziyade boşlukları kapatıp sana fırsat vermemeye çalışıyorlar ve o pas attığında pas arası yapıp hızlıca topu ileriye, rakip kaleye doğru gitmeye amaçlıyorlar. Tabii bunun artıları da var, eksileri de var. Yakın oynamadıkları için çok fazla faul yapmıyorlar. Faulü genelde ceza sahasına girme çevresinde, ceza sahasına artık girecek tehlike olacağı zaman faulle rakiplerini durduruyorlar. Onun haricinde orta sahada çok rahat bir şekilde mücadeleni yapabiliyorsun. Faul yapmıyorlar ama seninle her zaman beraber koşuyorlar ve çok dinamikler. Bu açıdan tabii ki hani yakın oynamasalar bile ensende, çevrende o adamların olduğunu biliyorsun. Yani Frankfurt biraz böyle bir takım. Gençlerden de kurulu bir takım. Kadrosunda çok fazla önemli potansiyel genç de var ama tecrübesi yüksek isimler de var. Biraz sonra bireysel açıdan bunların hepsinden bahsedeceğiz. Duran topları çok iyi kullanamıyorlar. Aynı zamanda çok da iyi savunamıyorlar. Şimdiye kadar her maç rakipler duran toplarda, bilhassa kornerlerde etkili pozisyonlar buldu. Hatta son maçta serbest vuruştan Grimaldo 2 tane gol attı ama o ekstrem, Grimaldo da ekstrem bir serbest vuruşçu. Hatta her şeyci yani uzaktan şutları çok etkili. Yani Galatasaray'ın dikkat edebileceği ve avantajına dönüştürebileceği şeylerden birisi zaten duran top. Yani Eintracht Frankfurt'un da duran top kullanımında Bundesliga'nın iyilerinden olmadığını söylememiz lazım. Kanatlar çok hızlı ve burada rotasyonu da iyi yapabiliyorlar. Yani oyuna sonradan giren isimler de hızlı bir şekilde oyuna adapte olup onlar da savunmayı zorlayabiliyor. Geçtiğimiz yıldan önemli ayrılıklar oldu ki devre arası Marmoush gitmişti, Ekitike gitti. Yerine Burkardt hamlesi geldi santrfor'a. Çok mücadeleci, çok yönlü bir oyuncu olduğunu da söylemek lazım yani Burkardt'ın. Daha çalışkan bir tip. Yani hem takım presine faydalı oluyor hem de bağlantıyı iyi bir şekilde yapabiliyor. Şimdi isterseniz biraz Eintracht Frankfurt'un bireysel açıdan kadrosu nasıl olur, neler yapar bunlardan bahsedelim. Kaleci Zetterer de yeni transferlerden birisi. Zetterer Bundesliga tecrübesi yüksek olan ama çok da elit seviyede olmayan bir kaleci. Uzaktan şutlarla topları sektirebilir. Bu konuda Galatasaray'ın deneyebileceği fırsatlar verebilir. Şimdiye kadar kornerlerde genelde çizgide kalmayı tercih eden bir kaleciydi. Pas topla ilişkisi iyi, pasta etkili, bunları kullanabilen bir kaleci ama yani öyle müthiş bir maç alacak bir kaleci olduğunu düşünmüyorum açıkçası Zetterer'in. Savunmadaki dörtlüye baktığımızda Christensen'in sakatlığı olduğu için savunma dörtlüsü sola kaydı diyebiliriz. Çünkü sağ bek Christensen oynadığında stoper ikilisi Collins ve Koch oluyordu ve sol bekte de Theate oluyordu. Ama bu maçta Christensen olmayacağı için her maç sonradan oyuna giren Brown, genç sol bek Brown'u bu maçta biz yine sol bekte göreceğiz. Geçtiğimiz yıl üçlü savunmada da sol kanat bek, zaman zaman dörtlüde de sol bek oynuyordu zaten. O da hızlı bir oyuncu. Sağ beke geçmiş olan Collins Almanya milli takımına çağrıldı yakın zamanda. Genç oyuncu. Onun da önünde bir potansiyel var. Yani onun stoper olmayıp sağ bek olması biraz tabii hücum açısından etkinliği düşük olacak diye düşünüyorum. Ama diğer tarafta Brown'un bindirmeleri tehlikeli olabilir. Yani beklerde Christensen'in yokluğu bir açıdan iyi ama bir açıdan da kötü olduğunu söylemek lazım. Çünkü Christensen iyi bir savunmacıydı. Hücum savunma dengesini sağlayabiliyordu. Şimdi o tarafta kendini göstermek isteyen solda bir Brown'u göreceğiz. Tabii stoperde bu sefer baktığımızda Theate sol bekten sol stopere geçti ki Theate da Belçika milli takımının sol beklerinden birisiydi. Tip olarak baktığımızda Cucurella'ya benzer, uzun saçlı, mücadeleci, oyun stili de andırıyor. Hem topla ilişkisi iyi, top çok fazla ondan da dönüyor. Hatta oyun kurulumunda birinci unsur, yani kaleci ona veriyor. O yanındakine veriyor, yanındaki tekrar ona veriyor, beke veriyor, bek ona veriyor, uzun top atıyor. Yani biraz oyun kurulumunda Theate'ın sol bekken katkısı buydu. Sürekli topu biraz sürüp ileride fırsatı olan arkadaşına topu gönderirdi. Hem de orta sahaya da gönderirdi ama Frankfurt'un genel yapısı savunmacılar paslaşıp topu boşta olan, müsait olan hücumcu arkadaşına uzun oynamayı tercih ediyorlar. Bu açılardan da yani zaman zaman tabii Chaibi de gelip tercih ediyor, topları dağıtıyor ama bunları da fırsat biliyorlar. Yani orada dikkat etmek, uyanık davranmak lazım ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok daha iyi yaptığı, önde baskıyı yaptığı takdirde bence topun Koch'a gelmesi. Koch da tecrübeli bir oyuncu, Almanya milli takımında da oynuyor ama mesela o diğer isimlere göre topla ilişkisi biraz daha düşük olduğu için onun toplu oyun kurmasına müsaade edilirse sanki Galatasaray daha avantajlı olabilir. Genelde bunu hocalar yapıyor zaten. Top tekniği en düşük oyuncuyu serbest bırakıp top ona gelir, o oyun kurar, o da hatalı kullanır. Buradan değerlendirmeyi yapabilir. Yani baktığımızda Frankfurt savunmasında önemli isimler var. Genç potansiyelli isimler var ama böyle elit seviyede olduklarını söyleyemeyiz. Yani iyi savunmacı Koch, Theate sol beklik stoper karışım bir oyuncu. Hata yapmaya meyilli, fauller yapabilir. Ama yine de tabii ki önemli bir oyuncu olduğunu söylemek lazım. Collins büyük bir potansiyel. Brown da hızlı sol bek, orada tehlikeli olabilecek bir isim hücuma çıktığında. Orta sahaya baktığımızda orta sahada normalde Larsson oynuyordu savunma yönelik tarafta. Son maçta mide rahatsızlığı geçirdiği için oynayamadı ama bu karşılaşmada oynaması bekleniyor. Larsson kesici ama çok da sert oynayan bir oyuncu değil. Topu alır, genelde en yakındaki arkadaşına verir. Top dağıtımını yapar ama onun yanındaki Chaibi tam bir maestro diyebiliriz yani. Hem çok dinamik hem uzun topları çok iyi atabiliyor. Oyunu genişletiyor. Hem rakip ceza sahasına koşu atıyor. Top sürme becerisi çok yüksek. Yani bu maçta en fazla dikkat edilmesi gereken isimlerden birisi Chaibi ki yani son dönemde onun ürettiği pozisyonlarla da Frankfurt rakip ceza sahasına kalabalık bir şekilde gelebiliyordu yani. Hem teknik hem dinamik hem güçlü. Bu açılardan yani Frankfurt'un bence Galatasaray'ın Frankfurt'ta en fazla dikkat etmesi gereken oyuncu olduğunu söylemek lazım Chaibi'nin. Önünde de Can Uzun var. Milli futbolcumuz Can Uzun Frankfurt'ta bu sezona mükemmel başladı. Her maç skor katkısı. Her maçta mutlaka gol, asist bir şeyler yapıyor. Can bence maç içerisinde oyun etkinliğinde çok da yer alan bir oyuncu değil yani. Genelde mesela oyun kurulumunda yok, pas açılarında yana geri oynamayı daha çok tercih ediyor. Henüz ölümcül ara pasları atmıyor forvet arkasında oynamasına rağmen ama işin skor kısmında ceza sahası çevresine, ceza sahasına geldi mi orada işte Can bitirici rol üstleniyor. Yani biraz forvet karakterli oynuyor saha içerisinde. Şut açısı buldu mu vuruyor. En zor açılardan şutları çıkarıp goller atabiliyor ki Leverkusen'in attığı golde de estetik bir vuruş gerçekleştirmişti. Eğer fırsatı bulursa yakınında arkadaşları onları da görebiliyor. Asistleri de bu şekilde geliyor. Yani bu açılardan ceza sahası etkinliği yüksek ama oyunun geri kalan kısmında çok da aktif olan bir oyuncu değil Can Uzun. Bence ama Can'a da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şut açısı bulduğunda orada Galatasaray'ın Can'ı engellemesi lazım. Çünkü Can'ın şutları yani çok orada can sıkıcı olabilir ki milli takımda da istediği süreleri bulamadı. Onun için de biraz fırsat maçı. Bak beni görün. Ben burada bunları yapıyorum. Belli ki Bundesliga izlemiyorsunuz. Ama ben buradayım mesajı vermek isteyebilir. Çünkü Can gerçekten hiç düşünülmedi milli takımda. Bence onun için de hani kendini gösterme maçı olur ama temsilcimiz Galatasaray'a karşı göstermese daha iyi olur diyebiliriz. Kanatlara baktığımızda sağ tarafta takımın rekor transferlerinden Ritsu Doan var. Doan da yine Bundesliga'da çok tecrübeli bir oyuncu ve çok hızlı, takımın hücumdaki en etkili silahlarından birisi. Zaman zaman Robbenvari topu çekip vurabiliyor köşeye. Çok etkili şutlar çıkarıyor. Dar alanda rakiplerini eksiltebiliyor. Pasları çok etkili ve genelde takım Doğan'a şut açısı yaratmak için pozisyonlarda paslaşmaları yaptıktan sonra Doğan'a şut açısı bulacak şekilde de ayarlıyorlar. Yani bu açılardan baktığımızda sağ açıkta oynayan Doğan'a karşı Galatasaray'ın sol bekinde kim oynayacaksa onun yardıma mutlaka bir yardımcıyla beraber iş yapması lazım. Yani Sol kanatta oynayan oyuncu defansif orta saha kim oynuyorsa mutlaka orada Doğan'a karşı beke destek vermesi gerekiyor. Diğer tarafa baktığımızda Bahoya da genç, hızlı bir oyuncu. O da biraz daha forvet karakterli bir oyunu var Bahoya'nın da. Topla soldan hızlıca gidebilir, boşluğu bulduğunda basabilir ama dar alanlarda girmekten ziyade genelde boşlukları değerlendiriyor ve kendini her zaman boşa çıkarabiliyor. Yani takım sağ tarafta hücumda haşır neşirken, oyun kuruluyorken sol tarafta boştaki adam olabiliyor ve hızlı bir şekilde rakip kaleye gidebiliyor. Bu açılardan Bahoya'da dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Yani bir tarafta Doğan, bir tarafta Bahoya çok hızlı oyuncular. Onların ortasında Can Uzun sağlam bir şutör. Arkada Çaybi de işin bitiricilerinden olağanüstü bir dinamo olduğunu söylememiz lazım. Ve ileri uç son yıllarda Ekitike vardı, Marmoush vardı. Önceki yıllarda birçok isim çıktı. Eintracht Frankfurt son yıllarda zaten golcü yağdırdı. Kolo Muani müthiş yaptı ve bunların da yenisi Burkardt oldu. Hani önemli bir oyuncu ve çok çalışkan bir oyuncu. İşin bağlantı kısmını çok iyi yapabiliyor. Yani geriye geliyor, arkadaşlarıyla oyun kurulumunda işler yapıyor. Takım pres yaptığında önde baskıyı iyi başlatıp bunu devam ettiriyor. Yani mücadele hiç bitirmeyen oyunculardan birisi. Skor konusunda da ne kadar iyi olabileceğini geçtiğimiz yıl Mainz'da gösterdi. Burada şimdiye kadar sezona çok iyi bir giriş yaptığını söylemek mümkün değil. Sakatlık da yaşadı. Arada oynamadı. İlk maçta mücadelesiyle etkiliydi. Leverkusen karşısında takım genel anlamda çok iyi değildi. Burkardt da ama tam bizim böyle hep Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Arenası'nda karşılaştığımız, bizi zorlayan o çalışkan oyunculardan birisi. Yani aklıma geçtiğimiz yıl AZ'deki Troy Parrott geliyor. O açılardan biraz tehlikeli olabilir. Onun da sırtı dönük topu alıp arkadaşlarına servis yapmasını biraz engellemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii ilk 11 bu şekilde ve her maç klasik olan hamleler var. Mesela Bahoya genç bir oyuncu. Onun yerine sürekli oyuna Knauf'u atıyor. Knauf çok hızlı bir oyuncu. Yani Bahoya hızlı, Knauf da çok hızlı. Sürekli oyuna atıyor ve eğer önde olduğu bir durum olursa Frankfurt'un rakip baskısının arkasında, savunma arkasında fişek gibi topu kapıyor. Zaten düzenli olarak oyuna giren Brown vardı bu maç 11 başlayacak. Can Uzun genelde oyundan çıkıyor. Orta sahayı bir fazla arttırmayı tercih ediyorlar. Orada skor lazımsa Can'ın yerine Elye Wahi geliyor ki geçtiğimiz yıl devre arasında aldılar Elye Wahi'yi ama o da henüz istediği kadar katkıda bulunamadı Elye Wahi. Onun da çok fazla bal yapmayan arı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü tercih Santrfor'da da Batshuayi var, tanıdığımız isimlerden birisi. O da daha ilerleyen dakikalarda oyuna giriyor. Ama tercihe baktığımızda Toppmöller bu oyuncularla bir sahaya çıkıyor ve her maç benzer değişiklikleri yapıyor maçın durumuna göre. Yani Eintracht Frankfurt'a baktığımızda burada Galatasaray'ın yapması gereken şey aslında biraz belli.
İleride çok hata yapmayacak. Yani bireysel top kayıpları takım halinde ilerideyken eksik yakalanmayacak. Çünkü seni arkada eksik yakaladığında cezalandıracak çok fazla oyuncusu var. Bunu takım ana plan olarak bu sene kullanıyor. Kanatlardan gelip içeriye çevirip orada fırsatını bulan hücumu bitiriyor. Yani bir anda 3 topta rakip kaleye kadar gelmiş oluyorlar. Galatasaray'ın yapmaması gereken şeylerden birisi ileride kalabalıklaşmışken hatalı bir top kaybı. Yani kornere gittin, serbest vuruş kullandın. Pozisyonu bir şekilde bitirmen lazım. Yani bunu Galatasaray'ın yapmaması lazım. Hani geçtiğimiz yıllarda bunlar yaşandı. Birebir eksik kalındı. Savunma arkasına atılan toplarla sorun yaşandı. Bu maçta bunun yaşanmaması gerekiyor. Çünkü Frankfurt'un burada yani en güçlü silahı bu. Frankfurt'un zayıf yanı duran toplar dedik. Bu maçta Sara'nın duran topları, kornerleri, adrese teslim ortalarının mutlak suretle kullanılması gerekiyor. Yani Galatasaray Frankfurt'un savunmasındaki o alan savunmasına karşı Davinson'la içeriye ekstra zorlayıp bence skor bulacağını düşünüyorum. Peki Galatasaray nasıl oynayacak? Yani hangi kadroyla sahaya çıkacak? Açıkçası ben video çektiğim zaman Osimhen'in durumu net değildi. Osimhen oynayabilme ihtimali vardı ama bence ihtimal varsa Osimhen de kendine inanıyorsa Osimhen'in oynaması lazım. Yani sakatlık riski ne derece var onu bilmiyorum ama Barış'ın ve Osimhen'in bu maçta Galatasaray'ın hücum hattında yer alması gerekiyor. Yeni transfer Singo'nun da bence oynaması lazım ki aldığımız haberler Okan Hoca'nın önceki kadrolardan farklı bir kadroyu sahaya süreceği yönünde ve son yıllarda Galatasaray iskeletinde yer alan bir oyuncunun forma şansı bulamayacağı söyleniyor. Bu isim bence Abdülkerim, yani Singo Davinson tandemi ki Şalay Lig'e iyi başlamışken sağda Şalay, solda Jakobs ihtimali konuşuluyor ama bence yani Eren de fena değildi. Kötü de başlamadı. Hele Avrupa Arenası'nda A milli takımla oynadığı maçlarda da Eren çok iyiydi. Yani Şalay bir tarafta, bir tarafta Eren, savunmada Davinson, Singo tandemini görebiliriz. Kalede Uğurcan oynayacaktır %99 ihtimalle. Önlerinde Torreira Lemina ikilisinin yer almasını bekliyorum. Mücadele gücü yüksek olacağı için ve deplasman olacağı için ama yani Frankfurt'la zaten orta sahada öyle çata çat bir mücadeleden ziyade hataları telafi edecek. Yani Torreira bu işi yapıp Sara Torreira beraber oynayıp önlerinde İlkay oynasa nasıl olur diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın kadrosunda bir kalabalık da oluştu aslında. Şimdi şöyle düşünün. Yunus oynatıyorsun, Sané oynatıyorsun, Barış'ı oynatıyorsun. İleride Osimhen oynattığında sana Torreira, Sara, Lemina'dan birisi devre dışı kalmak zorunda kalıyor yani. Böyle bir durumda. Sané'den vazgeçemezsin. Kendini göstermek isteyeceği Almanya toprakları var. Yunus takımın oyunu için olmazsa olmaz isimlerden birisi. Ya burada biraz Galatasaray'ın Eli güçlü ama sıkıntılar da oluşabiliyor. Yani baktığımızda Okan Hoca nasıl bir tercih yapacak bilmiyorum ama yani bana Lemina'nın oynaması çok şart gibi de gelmiyor açıkçası. Yani çünkü orta sahada öyle korakor bir mücadele olsa da yani bunu Sara Torreira da kotarabilir. Ama tabii duruma göre bakacağız. Skoru alırsın, o zaman belki Lemina'yı oyuna alabilirsin. Atıyorum 60'a 1-0 önde girersin. O zaman aldın oyuna Lemina'yı. Ben bunun daha mantıklı bir tercih olacağını düşünüyorum. Erkenden çünkü orada senin kapanıp bir kontraya çıkma gibi bir durumun olmayabilir. Ha bir de şu var tabii, Galatasaray'ın mesela en başta söyledim mi 115-120 kilometre koşuyor diye Eintracht Frankfurt. Yani koşuyorlar ama Galatasaray 108 koştu son maçta. Bu biraz lige bağlı bence. Galatasaray çünkü ligde çok fazla vites arttırmıyor. Zaten ihtiyacı da olmuyor. Kapanan rakiplere karşı neyini koşacaksın? Yani topu alıyorsun zaten. Döndürüyorsun, fırsat arıyorsun. Kötü zeminde top istediğin gibi de gitmiyor. Paslaşamıyorsun. İşte orada Frankfurt'un sahasında güzel zeminde yüksek tempolu mücadeleye bence Galatasaray çıkabilir. Bunu da yapacağını düşünüyorum. Yani videoda biraz uzun oldu. Ama Frankfurt sonuçta yani bildiğimiz göz önünde bir takım ama yine anlatılacak çok fazla şeyi vardı. Yani Galatasaray bireysel hataları yapmazsa Frankfurt'a karşı çok fazla pozisyon bulacaktır. Onu da söylemeyi unutmayayım yani Frankfurt'a karşı her rakip en az 10 şut çekiyor zaten. Yani fırsat buluyor Frankfurt. O yüzden diyorum sana çok yakın savunma yapmıyor diye. Herkese atağını bitirme şansını veriyor yani. O hata bitirebiliyorsan bitir ama bitiremezsen, hata yaparsan anında ben seni gelir vururum diyor. Yani bu açılardan baktığımızda Galatasaray Eintracht Frankfurt'a karşı pozisyonlara girecektir. Şut açıları yakalayacaktır ki bence ceza sahası çevresinden de şutlar çekilebilir. Korner almak için fırsatlar kullanabilir. Bunların arkasından goller bulunabilir. Benim açıkçası maça karşı düşüncelerim pozitif. Galatasaray en kötü ihtimalle beraberlik alır diye düşünüyorum. Bu maçtan alınacak 3 puan zaten müthiş olur. 1 puan olursa da Allah bereket versin deriz. Çünkü Şampiyonlar Ligi bu ve Galatasaray bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir sonuç elde etmek istiyor. Zorunda demek lazım ama yani Galatasaray bence iyi işler yapıp ilk maçtan itibaren Şampiyonlar Ligi'nde ben varım mesajını verecektir. Siz karşılaşmaya dair düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.